Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün saat beş civarı uyandım ve saat şu an yedi buçuk. Aslında bu seriye bugün başlayacağımı zaten biliyordum. Dün bunu planlamıştım ama bugün erken uyanmam da buna çok büyük bir katkı sağladı. Çok erken bir saat olduğu için çok bağırarak konuşamıyorum. beşte uyandım ve bu saate kadar ne yaptım ondan bahsedeyim kısaca. Uyanır uyanmaz yatağımı topladım. Şu an çok belli değil ama. Sonrasında biliyorsunuz ki benim klasik sabah rutinim. Klasik müzik eşliğinde saten rutinimi yaptım. Ardından her sabah yaptığım klasik bir egzersiz var. Onu yaptım. Yaklaşık on on beş dakikalık bir egzersiz. Sonrasında yoga yaptım. Benim her sabah sıra sıra yaptığım ve ard arda yaptığım üç tane video var. Birincisi egzersiz, ikincisi yoga ve üçüncüsü olumlama. Şu an bunu anlatırken fark ettim ki ben olumlama yapmayı unutmuşum. Videoyu kapatır kapatmaz gidip olumlamamı da yapacağım. Her neyse, sonrasında hemen kahvemi yaptım ve artık asıl konumuza gelebilirim. Ben yaklaşık iki üç haftadır K P S S çalışmaya çalışıyorum ama çok dağınık bir şekilde çalışıyorum. İstediğim gibi çalışmaya henüz başlayamadım. O yüzden düşündüm ki video çekersem hem düzenli olarak video atabilirim hem de düzenli olarak çalışmama kesinlikle katkı sağlar. Ben K P S S çalışacağım ama siz okul sınavlarınız varsa ya da başka sınavlarınız varsa onlara çalışırken de motive olmak için izleyebilirsiniz. Şu an çektiğim video bir video serisinin başlangıcı olacağı için, yani part bir gibi olacağı için burada uzun uzun anlatıyorum ki sonraki videolarda bundan bahsetmek zorunda kalmayayım. Bu arada bu video serisinin içerisinde yalnızca ders çalıştığımı göstermeyeceğim. Aynı zamanda gün içerisinde yaptığım şeyleri de göstereceğim. Aslında bir bakıma öğrenci evi günlüklerinin ders çalışma versiyonu gibi olacak. Her neyse, çok uzatmak istemiyorum. Şu an yedi otuz beş geçiyor ve gidip olumlamamı yapacağım. Ardından hemen buraya gelip ders çalışmaya başlayacağım. Daha doğrusu öncesinde bugünümü planlayacağım. Bu arada bugün pazar. Muhtemelen siz neden pazartesi başlamadığını, pazartesi başlaman daha iyi olmaz mıydı diye düşüneceksiniz. Ama benim için pazartesilere başlamak çok önemli değil. Aslında en sevdiğim özelliklerimden biri de bu. Yani pazar günü bile yeni bir şeylere başlayabiliyorum. O zaman olumlamamı yaptıktan sonra görüşelim. Olumlamamı yapıp geldim ve bugün erken uyanmanın etkisiyle mi bilmiyorum ama çok daha fazla keyif aldım. Resmen tüm ruhumla yaptım. Her neyse, şimdi öncelikle günümü planlayacağım.
Şu an saat on iki yirmi üç. Buçuğa kadar size hızlıca ne yaptığımı anlatacağım. Türkçeden bir tane konu anlatım videosu izledim ve full not aldım. Video bitince gidip kendime kahvaltı hazırladım. Kahvaltımı yaparken biraz belgesel izledim. Ardından soğuk kahve yaptım. Ve şimdi çalıştığım konudan biraz test çözeceğim. on iki buçukta başlayacağım. Yaklaşık kırk ya da altmış soru belki çözmeyi düşünüyorum. Bilmiyorum, duruma göre. Sonrasında ya Türkçeden bir video daha izleyeceğim ya da başka bir derse geçeceğim. Duruma göre bakacağım. Şimdilik görüşürüz.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high Dry. Oh, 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 ooh, oh.
Şimdi yirmi soruluk bir yazım bilgisi testi çözdüm ve hepsi doğru çıktı, fullledim. Herhangi bir sınava gireceğim zaman en çok kendime güvendiğim konu noktalama ve yazım kuralları oluyor. Çünkü normalde mesajlaşırken de aşırı dikkat ettiğim konular. Bunu zaten yorumlar kısmında verdiğim yanıtlardan falan da anlayabilirsiniz. Çok dikkat ediyorum. Kendimi fulllediğime dair bir not yazdım, onu göstereceğim. Şimdi noktalama testi bitirdim bir tane ve yirmi sorudan bir tane yanlışım çıktı. Toplamda elli tane soru çözdüm. Şu an aşırı uykum geldi. Aslında bir iki saattir falan felaket derecede uykum var. Ama bu klasiktir yani. Benim kahvaltıdan sonra direkt olarak uykum gelir. Ve erken uyandıysam kesinlikle gelir. Uyumamak için şimdi Ali'yi arayacağım. Çünkü her uyuyacağım dediğimde bir şekilde beni uyumamaya <laughs> ikna ediyor. Yani şu an ya beni ikna edecek ya da ben yarım saat kadar uyuyacağım. Aslında yarım saat uyursam hiçbir sorun yok ama daha fazla uyumaktan korkuyorum. Çünkü ben genelde yarım saat uyuyacağım dediğim zaman <laughs> uyuma sürem yaklaşık iki saate çıkıyor. Ertesi günden merhaba. Ben dün ne anlattığımı hiç hatırlamıyorum. Sadece ders çalışırken uzun uzun çektim, onu biliyorum. O yüzden şimdi kısaca size dün ne yaptığımdan bahsedeceğim. Sonrasında videoyu kapatacağım. Daha sonrasında ders çalışmalarımı ya haftalık vlog şeklinde çekeceğim ya da günlük olarak çekeceğim ve haftada bir ya da iki defa atacağım. Aslında tam olarak düzeninden ya da başlığından vesaire hiçbir şekilde emin değilim. Bana bu konuda fikir verirseniz çok sevinirim. Yani sizce Ders çalışma vloglarını günlük çekip haftada iki defa mı yayınlayayım? Yoksa tüm haftayı çekip haftada bir defa mı yayınlayayım? Aşırı kararsızım şu an. Her neyse, düne gelecek olursak dün dediğim gibi beşte uyandım. Bu arada alarmsız bir şekilde uyandım. <laughs> O yüzden hala şaşkınım. Bugün de alarmsız bir şekilde beş kırk beşte uyandım. Bunun için de şaşkınım. Bu arada belki normalde beşte uyanabilirdim ama dün aşırı geç uyudum. Aşırı geç dediğimde normal uyuma saatlerimden iki saat falan erkendi. Her neyse, şimdi oralara girmeyelim ve ajandama bakarak dün yaptıklarımı okuyayım. Saten rutinimi yapmıştım klasik müzik eşliğinde. Bunu zaten her gün yapıyorum. Bu benim klasik rutinim artık. Sonrasında dün kil maskesi yaptım. Güne güzel başlamama yüzde doksan oranında ona da borçluyum. Sonrasında da artık sabahlarımın ya da günlerimin klasikleşmiş bir rutini olan egzersiz, yoga ve olumlama yaptım. Dün şaşırtıcı bir şekilde kahvaltı da yaptım. Normalde kahvaltı yapmayı hiç sevmiyorum. Aslında yapmayı değil de hazırlamayı hiç sevmiyorum. Mutfağa girmeyi hiç sevmiyorum. Ama dün dedim ki madem güne güzel başladım ve her şeyi tam bir şekilde yapmaya çalışıyorum, o zaman kahvaltımı da yapayım ve yaptım. Kahvaltı yaparken belgesel izledim. Ama maalesef belgeselin tamamını bitiremedim. Aslında şöyle, belgeseller kırk beş dakika sürüyor. Not da almak istediğim için izlediğim belgeseli başlayıp bitirmem en az bir buçuk saat falan sürüyor. Anlamadığım kısımları geri alıyorum vesaire vesaire. Şu an Kozmos'u izlediğim için bu kadar uzun sürüyor. Normalde belgeselleri olan sürelerinde bitiriyorum ya da not aldığım için çok az daha uzun bir sürede bitiriyorum ama hızlı bir şekilde bitiyor normalde. Kozmos belgeselinde o kadar çok bilgi var ki ve o kadar çok <laughs> not almak istiyorum ki normalden iki kat falan daha uzun sürüyor bitmesi. O yüzden belgeselin sanırım yirmi yirmi beş dakikalık bir kısmını izleyebildim. Kendimi bu konuda sıkmak istemediğim için şöyle yapacağım. Her gün o gün ne kadar vakit ayırmak istiyorsam o kadarını izleyeceğim. Kalanını ertesi gün izlerim. Sonraki gün izlerim. Bu şekilde iki ya da üç günde maksimum biter zaten. Sonrasında K P S S Türkçe'den bir video bitirdim. O güne kadar çalışmış olduğum, not almış olduğum her şeyi tekrar ettim. Toplamda elli soru çözdüm. Ve dün son olarak kapanışı bir film izleyerek yaptım. Bu arada dün izlediğim filmi de bitiremedim. Biraz geç başlamak zorunda kaldım filme. Sonrasında aşırı uykum geldi. Bir baktım filmin bitmesine daha kırk dakika falan var. Dedim ki ben bunu yarın bitiririm. Bugün kendimi zorlamayacağım. Aslında normalde olsa o filmi kesin bitirirdim. Bitirmeden uyumazdım. Ama dedim ki yarın da erken kalkmak istiyorsan şu an uyumalısın Almila'cığım. Ve uyudum. Gördüğünüz gibi işe yaradı. Bugün de beş kırk beşte uyandım. Şimdi günü değerlendirme kısmına gelecek olursak genel olarak güzel geçti. Gerçekten dolu dolu geçtiğini hissettim. Size az gelmiş olabilir. Yani K P S S'ye çalışan bir insanın bu kadar değil. Bunun iki üç katı falan çalışması gerekiyor normalde. Ama ben yeni başladım ve normalde ders çalışmaya alışık bir insan asla değilim. Benim düzenli bir şekilde ders çalışma sürem maksimum bir hafta falandır herhalde. Yani bir sınav haftaları doğru düzgün çalışıyorum. Onda da çok verimli olmuyor. Ders çalışmayı son haftaya bıraktığım zaman zaten normal şartlarda da verimli olmaz. Her neyse, dediğim gibi normalde çok ders çalışan, düzenli ders çalışan bir insan değilim. Ama şimdi hem sıfırdan bir düzen kurmaya çalışıyorum, hem hayatıma yeni rutinler katmaya çalışıyorum, düzenli bir hayata geçmeye çalışıyorum, uykumu düzene sokmaya çalışıyorum. Bunların hepsini yaparken genel kültürümü arttırmaya çalışıyorum. Belgesel vesaire izliyorum, yabancı dilimi geliştirmeye çalışıyorum. Yani aynı anda Bir şeye değil birkaç şeye odaklanmaya çalışıyorum. Sadece ders çalışmaya odaklansam beni gerçekten çok yıpratır. Ama en önemlisi dediğim gibi sıfırdan bir düzen oturtmaya çalışıyorum ve şu an kendimi sıkarsam muhtemelen bir hafta iki hafta sonra bıkacağım ders çalışmaktan. Her neyse, o yüzden dediğim gibi ağırdan alıyorum. Yavaş yavaş tempomu artırmayı düşünüyorum. Bakalım zaman ne gösterecek. Bu arada bu benim ders çalıştığım ilk vlogtu. Yani şu şekilde daha önce vloglarımın içerisinde ya da videolarımın aralarında vesaire ders çalıştığım oldu sanırım. Tam emin değilim ondan da ama bu şekilde tamamen ders çalışma odaklı bir videom hiç olmamıştı. O yüzden çekim açım nasıl oldu? Beğendiniz mi? İzlerken muhtemelen keşke öyle değil şöyle yapsaydım vesaire diyeceğim. Ama zaten bir şey yapa yapa geliştirirsiniz. Ben de de öyle olacağını düşünüyorum. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Beni şurada görebileceğiniz Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.